Arkadaşlar merhabalar. Yeni sezona geçtik ve kupalarda tekrardan sıfırlandı. Clash Fest sezonuyla beraberiz. Clash Royale'de bir festival havası var şu anda. Ve sizlere sezonun son birkaç gününde oynadığım, denediğim bir desteği göstermek istiyorum. Oduncu yerine ayna aldım arkadaşlar. Yani çift şifacıyla falan gerçekten de destenin iş yapabildiğini gördüm. Yine çift toplayıcı yapabiliyorsunuz, çift iskelet ordusu falan. Hani güzel iş yapabiliyor. Ve 7200'lü kupalara kadar düşmüştüm. Oradan da 7800 kupaya tekrardan bu desteğiyle kastım arkadaşlar. Yani aynanın gerçekten bir gücü olduğunu söylemem lazım. Bir de 16 seviye çıkarıyor. Yani bu çok büyük bir özellik. Evet, hızlı bir şekilde hemen biniciyle başladık. Hemen onu ana kuleye çekelim. Rakibin nick'i de iç. Ama sonunda da değişik bir sembol var. Klan nick'i de birazcık değişik. Yani bayağı farklı bir arkadaşla oynuyoruz şu anda diyeceğim. İskelet ordusunu hemen şöyle hızlıca bir bıraktım. Güzel. Bu şey destesi mi? Bu mini Pekka binicili bir deste var. Evet, bu prenses falan var onda. Roketi de oluyor. Bazılarının dondurması oluyor falan. O deste mi bilemiyorum. Bazen böyle toplayıcıyı aynalayabiliyoruz. Bu da çok güzel oluyor. Mesela şu an yapacağız arkadaşlar. Aynalı toplayıcı bizlerle beraber şu anda. Artık olsun, toplayıcılarımız var diyeceğiz de artık yok. O ok bizi bitirdi. <laughs> Yani ne kadar mutluydum iki tane toplayıcıyla. O aynalı ok cidden hayal kırıklığı yarattı bende. Tamam, o binici vursun. Yine toplayıcımız var yani. Hem de 16 seviye arkadaşlar. Mini Pekka'sı var, iskelet ordusu var. Bunlara dikkat etmemiz lazım. Çünkü çok rahat eritebilir bunlarla. Bir de cehennem ejderi varmış. Hemen elektro ejderi attım. Ardından yavru ejderi atıyorum. İskelet ordusu atabilir çünkü. Şimdi hemen şöyle kasırga atalım. Vur ona. Çok güzel. Güzel yakaladık şu anda. Umarım roketi yoktur. Tamam, elektro orada çok bir iş yapmaz diyeceğim. Aynalısını attı şu an. Dediğim gibi gerçekten çok garip bir arkadaş. Yani zaten nickinden belliydi yani garip bir oyuncu oldu. Evet, golem birazcık kafayı yedi ama neyse, sorun yok. Yine tersten geliyor. Belki ok deneyebilir. O yüzden emin olamadım ama şu an atacağım. Orayı vermeyelim. Güzel. Hem golemi de döndürmüş olduk. Artık rakibin destesini de biliyoruz. Şöyle golemi bıraktım. Orada o iskelet ordusu da bayağı vuracak. Güzel, sağ tarafı alırsak sol tarafa da vurmuş olduk diyecektim. Evet, rakip dedi ki ben dedi Barzo'yum. Nick'im de zaten saçma. Ben dedi buradan hata çıkıyorum. Tamamdır diyoruz o zaman ona. Şimdi yavru ejderi de attım. Yalnız o elektro ejder birazcık sattı. Kuleye falan vuracak mı?
O onu almaz diye tahmin ediyorum. Orada biraz risk alacağım. Evet, rakip oklarını attı. 112 can kaldı orası. Cidden inanılmaz. Şöyle okları ben atıyorum buradan. Orayı alırız herhalde. Vur. Vur elektroejder, güzel. Tamam. Şimdi buradan bir tane daha elektroejder atacağım. O mega şövalye vurabilir. O birazcık bizim için kötü olacak ama. Şöyle patlamayın, uçmayın. Uçmayın. Şöyle yaptım. Ardından iskelet ordusunu atıyorum. Elektroejder çarp vurmasın ve bir tane vurdu. Çok kötü oldu. Yalnız oklarını attı. O yüzden ortadan ben bir iskelet ordusu denemek istiyorum. Buradan da yavru ejder atacağım. Aynen, biliyordum. Yani ortadan kesinlikle bir şey geleceğini biliyordum. Ancak rakibin oklarını da attığını biliyordum ve maçı kazandık. Yani çok garip bir maçtı cidden. Yani rakibin destesi zaten hani saçma, nick'i de saçma. Zaten belli arkadaşlar. Yani böyle bazı oyuncular vardır. Onun nickini gördüğünüz zaman zaten böyle ben hani bazen tahmin ediyorum, böyle nickini görüyorum adamın, diyorum ki bu adam Barzo olabilir. Maikon kendisi arkadaşlarımda da ekli. Bu arada ben kapatmışım bu arada emojileri. Bol şans diyelim. Hani arkadaşlarım da ekli, bazen satabiliyoruz. Ama şu an tabi satmıyoruz. Bol şans dedim, oynamak istedim. Evet, tazı ve yarasalar. Tazı klon oynayan bir arkadaşımız. Normalde klasik tazı oynuyordu kendisi ama bu arada balon birazcık <laughs> fail oldu. Evet, orada iki tane yavru ejder. Ona vurdurmayın. Yani iki tane yavru ejdersiniz. Orada bir balonu tutamadınız cidden. Yavru ejderler sattı. Tamam, yine de iyi savunduk. Yani bazen böyle güzel bir şekilde tutabiliyoruz. Bir hava kartımızı aynalıyoruz falan. Rakip madencisini attı. Bu bizim için iksir toplayıcısı demektir. Rakip bu arada çok daha farklı bir deste oynuyor. Yani tazı klon falan da değil. Madencisi falan var. Ancak durum bizim için iyi şu anda. Buradan golemi atalım. Tamam, o tazıyı bırakıyorum şu anda. Hani o tazı gelsin kuleme vursun. Bu şey miydi acaba? Bu tazı cehennem ejderi destesi mi? Şu anda o geldi aklıma. Sanırım o olabilir diyeceğim ama onda yarasa yok. Bilemedim. Klon mu atacaksın? Tazı balonu klonlayan adam olarak tarihe geçebilir arkadaşımız ama bakacağız. Şöyle yapalım, ardından buradan ikincisini de atacağım. Çünkü bence arkadan küçük birim gelecek diyecektim. Cehennem ejderi geldi. Orada biraz fena avlandık. Şöyle de kasırga atacağım. Evet, çok güzel oldu bu arada. Çok işime gelen bir kasırga olduğunu söylemeliyim. Cehennem ejderi de varmış. Yani sıkıntı yok. Bundan sonra daha dikkatli olacağız. Cehennem ejderini biliyoruz yani. Hemen buradan iksir toplayıcımızı dikelim.
Güzel. Güzel, şu anda 3 taca da vurduk. Ben de golemi atıyorum. Şimdi arkadaşlar 3 tane hava kartıyla falan her türlü savunurum yani onu. Şimdi bakın elektro ejderi atarım. Sonra giderim aynalayıp tekrardan atarım yani. Hatta atacağım yani şu an bu pozisyonda yapacağım bunu. Hatta orada balon belki bir kere vurabilir. Vurmaya da bilir, bilemiyorum. Ama izin vereceğim yani vurursa da. Bir kere vurdu. Tamam, vursun. Şöyle de şifacı yapalım. Buna vur. Tamamdır. O elektro ejderlerimizi koruyalım yani. Hatta o şifacı biraz daha vursa bir tane elektro ejderimizi korusak iyi olurdu ama. Tam şifacı önde kaldı ama sorun yok. Yine de iyileştiriyorsun. Şifacı mükemmelsin. Buradan elektro ejderi de attım. Ardından kasırgayı da atıyorum. Çok güzel. Rakibi yakaladık diyebilirim arkadaşlar. Şifacıyı da bastım. Şimdi yavru ejderi de atıyorum. Çünkü havadan bir deste olduğu için şifacıyı aynalamak yerine tekrardan yavru ejder atmak çok daha mantıklı ve maçımızı kazandık. Kendi arkadaşımı da üçlemiş oldum böylece. Güzel. Maikon videoyu izliyorsa da kusura bakmasın diyorum. 32 kupayı da kendisinden aldık. Kesinlikle aynanın bariz bir avantajı vardı yani. Çünkü cehennem ejderi olan bir rakibe karşı çift elektro ejder yapıyoruz. Ki golem oynuyoruz yani. Aslında cehennem ejderi bize sıkıntı bir kart. Ancak ayna sayesinde avantaja geçebiliyoruz tabii ki. Elektro ejderi aynalıyoruz falan. Evet, durdurmama <laughs> gerek kalmadı. Vingador. Armageddon klanından. Bu arkadaş Brezilyalı olabilir. Böyle bir Brezilya klanı vardı. Şöyle ona güzel bir emoji atalım. Ne atalım? Şöyle ha hu. Rastgele koyuyorum. Bu balon emojisini de koymamın sebebi oduncu oynadığım için oduncu balon olduğumu düşünenler oluyordu. Metadan dolayı. O yüzden balonu koyuyordum ki rakip oduncu balon olduğumu düşünsün falan. Böyle bazen psikolojik hamleler de yapıyordum emoji ile. Yine burada iksir golemini almamın sebebi şifacı oynamam. İksir golemi sansın diye. Hatta şu an atacağım. İksir golemi olduğumu falan düşünsün. Şöyle yapacağım hatta ya. Bu arada yine dev iskelet geldi. Bir de yaşlı cadı attı. Yani o yaşlı cadı iyi ki öyle birazcık şey attı. Yoksa bayağı sıkıntıydı yani bizim için. Evet, orada 3 tane hava kartımız var ama o dev iskelet ölmez arkadaşlar. Şöyle gelir misiniz? En azından geldiniz. O bombadan kaçın çocuklar. O bombadan kaçın, kurtarın kendinizi. Bir tane yavru ejderimiz orada şehit düştü. Ama sıkıntı yok.
Vur. Güzel. Bu arada nasıl bir tabir kullandım ben, özür diliyorum. Ben çok gereksiz bir tabir kullandım orada. Şöyle kasırga atalım. Tamamdır. Vurdu şu anda ana kulemize. Rakip kraliyet domuzu oynuyor arkadaşlar. Bu yüzden de dikkatli oynamamız lazım. Ana kulemizin açılması da çok iyi oldu. Aynası da var. Bu yüzden çift balıkçı da yapabilir. Bu arada tekrardan kusura bakmayın. Hani orada şehit düştü tabiri çok doğru bir tabir miydi bilmiyorum ama aslında onu demek istememiştim. Ama yine de yanlış anlaşılabilir. Özür diliyorum tekrardan. Şöyle iskelet ordusunu ayırdım. Bence mantıklı bir hamleydi. Evet, yaşlıca da olmasa güzeldi de neyse. Şöyle en azından yavru ejderle tankladım. O iskeletler orada yaşasın. Tamam, şu anda iyiyiz diyeceğim. İyi değiliz yani. Hiç iyi değiliz maalesef ki. Yavru ejder orada tuttu. Şifacı da çok güzel yani. Terse mükemmel döndün. Harikasın şifacım. Şimdi golemi tekrardan atıyorum. Şimdi yalnız bu arada kart döngüm çok kötü ya şu an. Onu <laughs> fark ettim. Şöyle iskelet ordusunu atacağım. Çok güzel oldu. İyi tahmin ettik. Ardından şifacıyı da atıyorum. Hatta buraya bir kasırga çok iyi gider. Şöyle golemin patlama hasarını da alabiliriz. Tamam. Güzel vurduk bu arada aslında. Şu anda ilk başta biraz savunmaya yatmak istiyorum. Çünkü rakip buradan birazcık kart da biriktirdi. Kraliyet domuzuyla gelebilir. Aynen geliyor şu an zaten. Şöyle biraz vurduğun anda hemen şöyle çift elektro ejderimiz falan. Güzel, mükemmel şu anda. Belki aynalısını da atabilir. Dikkatliyim şu an. Gelecek mi aynalısı? Gelmedi. Yalnız şu anda rakip biraz bizim üzerimizde baskı kurmuş durumda. Evet, şu anda ne yapacağız bu arada? Şöyle yapıp ana kuleye çekeceğim. Bir tane vursun bari. Tamam. Ne yapalım, ne yapalım? Toplayıcı dikelim arkadaşlar. Yani şu anda ben toplayıcı dikeceğim. Kart döngümün de iyi olması açısından. Tamam, yavru ejderi attım. Bir tane daha yavru ejder atıyorum. Havadan hakim olalım. Yani o arka taraf cidden o kadar sıkıntı ki bizim için. Şöyle yaptım. Ardından da bir kasırga yapalım. Güzel. Güzel bu arada oklarını harcadı. Çok güzel. İskelet ordusu çalış. Çok iyi. Tamam. 427 kaldı orası. Artık son bir golem hata arkadaşlar. Yani bu golem hatağında da alır mıyız? Yok, kaybettik. Yani bu desteğe karşı gerçekten çok sıkıntı çekiyorum. Yani şu desteği artık yani bunaldım, sıkıldım diyebilirim. Hala kullanılıyor, hala kullanılıyor ve maalesef ki yapabileceğim bir şey de olmuyor bazen. Çünkü dev iskelet yani zaten ölmüyor, bombası ayrı sıkıntı. Zaten öyle bir deste yapmış ki destedeki her şey benim kartıma bir şekilde cevabı var yani. Sonuç olarak da kaybettik. Evet, Jay geldi. Fierce Force klanından.
Bakalım. Bir bol şans diyelim. Aslında kart döngümüz de güzel. Yani rakip bir şey atmazsa son bir dakikaya dahi bekleyebilirim. Yani şu an bir yavru ejder de atabilirim ama bilemiyorum. Hani çok da beklemek de istemiyorum. Ki zaten rakip <laughs> beklemedi, attı. Hemen yavru ejderi bırakıyorum şu an. Kraliyet devi olabilir. Dev iskelet de olabilir. Az önceki destedeki iki kart da var zaten onda. Yani umarım kraliyet devisindir. Şöyle o kasırgayla o domuzu çekelim ana kuleye. Vur bir kere. Güzel. Yani şu anda bu 3 kartta kraliyet devinde de var. Aa, ama tomruk attı. Yok. Kraliyet devi oynuyor. Güzel. Cidden kraliyet devine şu an mutluyum. Yani dev iskelet geleceğini kraliyet devi gelsin. Ben kesinlikle tamamım yani. İksir toplayıcısını dikelim ama orada o kraliyet devi neyse ana kulemiz halleder. Yani ana kulemizin açılmasının faydalarını şu an görüyoruz. Şöyle bir vuralım biraz. Güzel. Yine yaşlı cadı geldi. Yani şu iskelet ordusunu bir gönül rahatlığıyla kullanamıyorum. Şu yaşlı cadı yüzünden. O kadar sinir bozucu ki. Bir tane daha attım. Orada artık hasar yemek istemiyorum. Tamam. Tamam. Umarım 16 seviye yavru ejder öne geçer. 16 seviye yavru ejdere vur kule. Güzel. Ölme o yavru ejder. Öldü. Kötü oldu. Tamam. Artık atağa çıkalım diyeceğim. Buradan atması biraz kötü oldu tabi. Yani bizim acilen kasırgayı çevirmemiz lazım. Çünkü rakip tekrardan balıkçısını çevirip golemimizi çekmeye çalışacaktır. O yüzden bizim acilen kasırga döndürmemiz şart. Şöyle bir tane attım. Güzel. Bir tane daha yavru ejder atıyorum. Vur şifacı. Orada onu çekemedik ama olsun. Şöyle bir de kasırga yaptım. Şifacının vurması lazım. Lütfen vur şifacım. Vur. Alalım orayı. 1-1 olsun. Güzel. Güzel. Mükemmel. Yani şifacı ya mükemmel bir kartsın sen. Yani şifacı anlatılmaz yaşanır arkadaşlar. Yani orada balıkçının çekmesine rağmen bizi öyle bir kurtardı ki mükemmel bir kartsın sen ya. Bu arada ana kuleye de vuracak o baya. Şöyle şifacıya attım. Evet, rakip maçı bıraktı mı şu anda? Evet, maçı bıraktı. Yani yine şifacının sayesinde arkadaşlar. Orada alev topuna karşı bizi mükemmel korudu. İki yavru ejderimizi mükemmel yaşattı. Bununla birlikte farkındaysanız yavru ejderi de aynaladık. O şekilde vurduk yani kuleye. Bu da bizim için mükemmel oldu. Yani deste bu şekilde. Sezonun son birkaç gününde de bu desteği de oynadım. Yorumlarınızı da bekliyorum. Hani normal odunculu süt adam destesi mesela burada haydutlu süt adam destesini de oynadım biraz. Hani onu da fena değildi. Bunu da oynadım. Yine bunun dışında Şu andaki klasik Sütadam destesi de diyebilirim. 4.6 ortalamalı odunculu. Burada haydutlu. Burada da şifacılı arkadaşlar. Buradaki bu 3 desteği de yorumlamanızı istiyorum. Özellikle bugünkü deste hakkında ne düşünüyorsunuz? Bunu da yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Bugün de 4'te 3 yaptık. Evet, rakiplerimizin de bir profiline bakalım. Jay. Geçen sezon 7600 yapmış. 7877 ve dünyada 584.lüğü var. Vingador. Kendisi de o kadar fazla bir kupası yokmuş ama maalesef yenildik yani şu deste olduğu için. Maikon gerçekten iyi bir tazı oyuncusu. Dünyada 213.lüğü var ve 8098 yapmış. Buradaki İç isimli ilk rakibimize bakalım. Kendisi de 7564 kupa yapmış. Güzel maçlar geçti gerçekten. Şu anda da 621.yiz dünyada. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.